Doğu Türkistan'la ilgili meselesi neden?
Türkistan meselesini ben Doğu Bey'le konuşmam. O, onun çünkü mevzuyu konuşma şeklinde bizim ona müşterek bir cümle kurabilmemiz mümkün değil. Doğu Türkistan Türk toprağıdır. Oradaki otuz beş milyon Türk bizim kardeşimizdir.
Siz Türkiye'yi yönetemezsiniz bu kafayla.
Efendim bizim hiç, hiçbir şekilde hiç hiçbir biz biz
Ve hiçbir zaman Türkiye'de iktidarda olamazsınız. Doğu Türkistan Türk toprağıdır dediğiniz an Türkiye'yi e, ber, berbat edersiniz.
orası orası Türk yurdudur beyefendi. Türk yurdudur
Neden
Bakın orası Çin
orası. Ya
berbat ederler?
Halk Cumhuriyeti'nin toprağı.
ne zamandan beri?
Birisi de kalkar der ki Kürdistan
İşgal edilmiş toprak.
Olur mu? İşgal, işgal altında Türk
Türkiye toprağı değildir der. Yani efendim
İşgal edilmiş toprak.
toprağıdır orası Doğu Bey.
İşgal edilmiş toprak.
bakın bakın siz Çin Halk Cumhuriyeti'ni Rusya'yı hedef alarak Türkiye'nin önünde yirmi
Bu hedef
Hedef almak değil, vatan
birinci yüzyılda
almak değil ki otuz beş milyon orada Müslüman Türk varken onları
savunuyoruz, namus savunuyoruz, bayrak savunuyoruz.
e, Rusya'da da kırk elli milyon Müslüman var.
konuşmayalım mı yani? Onu da konuşuyoruz.
Doğu
Onu
E, olur mu?
Bey, Rusya'yla da
da konuşuyoruz.
Bakın onların
Evet.
konuşuyoruz.
haklarını savunamazsınız. Onları ber, e, perişan edersiniz.
Kim
Kimi,
Onların haklarını biz
savunacak onların hakkını?
kimi perişan ederiz?
savunuyoruz. Biz savunuyoruz. O Çin Halk Cumhuriyeti ile
Zaten perişanlar. Biz
Vatan, Vatan Partisi mi savunacak?
Çin Halk Cumhuriyeti ile
perişanlıklarına cümle kuruyoruz. Öyle olur mu?
Doğu Bey, siz şöyle bir ifade kullandınız.
Biz şimdi
Bir saniye. Doğu, Doğu
evet.
Şimdi
Türkistan meselesi Çin'in FETÖ'sü meselesidir dediniz. Niye, niye o ifade o kadar...
Tabii Doğu Türkistan'da Çin'in Çin kendi FETÖ'süyle, kendi P K K'sıyla savaşıyor. Biz nasıl kendi P K K'mızla savaşıyoruz? Kendi FETÖ,
asla böyle bir şey. Ya,
alakası yok.
oradaki alakası
lütfen.
Kamplardaki, kamplardaki
Alakası yok.
Doğu Türkistan,
Lütfen.
insanlar FETÖ unsurları mı?
Doğu Türkistan İslam Partisi'nin bütün militanları bizim Orta Doğu'da eğitildi ve Türk ordusuna bunlar silah sıktı.
otuz beş milyon Türk var orada.
Bizim Fırat Kalkanı Harekatı'mızda
Didem, Didem Hanım,
Lütfen böyle bir şey asla kabul
DAEŞ,
şu anda Çin
edemeyiz.
bakın Doğu Türkistan'da geçmişte e, bırak konuşturmuyorsunuz ki, konuşturmuyorsunuz.
hükümeti, Çin hükümeti Doğu Türkistan'dakileri bu DAEŞ vesilesiyle baskı yapıyor. DAEŞ sadece burada zarar
Tamam.
Olur mu?
vermedi.
Tamam. Doğu Bey'i
Doğu Türkistan'da
Efendim Doğu Türkistan İslam Partisi DAEŞ'in bir parçasıdır ve DAEŞ'te otuz bin e, militanı vardı ve en son
dinleyelim. Doğu Bey'iniz.
otuz beş milyon Türk var orada beyefendi.
burada otuz bin. O Türkler, bakın
otuz beş milyon Türk yaşıyor, Türk
otuz beş bin
ben
toprağı.
militan
ben
Bir Doğu Bey'i
çıkardı.
ben beş defa gittim.
dinler misiniz? Aynı anda değil. Bir, bir dakika.
En son Mayıs ayında Urumçi'deydim. O, orada Türk var, camide var, kalkınan Türk var, modernleşen Türk var. Nasıl biz kendi orta çağımızla hesaplaştık ve nasıl biz FETÖ'yü hapislere tıkıyoruz, nasıl P K K'yı hendeklere gömüyoruz? Çin'de de o tür bölücü terör.
O, o gerekçeyle Müslümanlara zulmediyor Çin, Çin orada.
Hayır. Bakın orada yirmi beş aydır tek bir terör eylemi de yok, onu söyleyeyim. Siz Doğu Türkistan, Doğu Türkistan Türk toprağıdır dediğiniz zaman sizi Türkiye'de kimse hükümet yapmaz.
Abi yok tabii, çünkü hepsi şey altındalar.
Ve bunu sizin, bakın Sayın Tayyip Erdoğan da böyle
Biz kimseden izin alarak hükümet olmaya kalkmıyoruz. Kim hükümet yapıyor?
İş, işgal
konuşmuyor.
Siz kimle hükümet
Sayın,
altındaki, işgal altındaki Türk
olunacağını zannediyorsunuz beyefendi?
bakın Sayın
toprağıdır.
Ne demek kim sizi hükümet yapmaz?
Tayyip Erdoğan da Sayın Mevlüt Çavuşoğlu da ne diyorlar?
Sizi kim
Türkiye'nin,
Do,
hükümet yapmaz ne demek beyefendi?
müsaade edin.
Doğu, Doğu Bey, biz kimseden icazet alacak şekilde mi hükümet olacak İYİ Parti?
Beyefendi, evet. Doğu Türkistan'ı top, Türk toprağı görerek kimse sizi hükümet yapmaz ne demek? Biz kime kime yaslanarak hükümet olmaya çalışıyoruz?
Tabii çünkü siz Türkiye'yi kaybedersiniz.
Biz mi?
Nasıl nasıl Mustafa Kemal Atatürk
Nasıl? Nasıl?
Resul Bey, bir dakika.
Sovyetler Birliği ile beraber konuşturmuyor.
Ya İYİ Parti'nin iktidar Olamayacağını ben de biliyorum da
Bilmiyorlar ki.
Efendim?
bu söyleminiz yanlış.
Fikirler. <laughs> Hayır, hayır. Vatan Partisi iktidar olacak.
İYİ Parti'ye de destek vermek
Ya bizim ümidimiz
Vatan hiç olamaz.
istiyorsunuz ama.
Resul Bey,
Siz hiç kalamayacaksınız.
Vatan hiç olamaz.
Resul Bey, bizim ümidimiz AK Parti'nin iktidara
Siz bakın, bakın siz Cumhurbaşkanı'na da
Bir
Ama ben
hesap
gelmesi.
dakika, bir şey söyleyeceğim.
veremezsiniz. Çin'de Doğu Türkistan İslam Partisi adında parti aynı Fethullah Hoca'dır ve bugün dosyalarımı da getirdim. <laughs> Onları destekleyenler FETÖ'cüler ve P K K. H D P ile beraber mecliste oy kullanıyorlar beyefendiler. Doğu, Doğu Türkistan Uygur meselesinde iki defa iki defa oylama yapıldı.
Sizin cümlelerinizi kurdukları için. Onlar kendilerini
İkisinde bakın dinlemiyorsunuz. Ben sizi dinleyeceğim.
Ama eleştirince yanıt da, eleş, karşı cevabı da dinleyin Doğu Bey.
Bakın ama bitsin.
Tabii. Tam bitsin.
İki defa mecliste oylama yapıldı. O oylamalarda AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi şey, dilekçeleri reddetti. Çin zulmüne karşı e, dilekçe verdiler. Kim verdi? H D P yani P K K yani İYİ Parti ve C H P. P K K ile beraber Doğu Türkistan'daki Türk'ü savunacakmış.
Tamam.
P K K ile beraber sen
Bunlar bunlar bunlar
P K K'yı
hangi Türk'ü savunursunuz siz? Siz Türkiye'deki Türk'ü savunamazsınız.
eleştiriler. Yavuz Bey bir yanıt versin. Tamam.
Bırakın Doğu Türkistan'daki Türk'ü.
Yavuz Bey ne dersiniz?
Türkiye'deki Türk'ü savunmak için Rusya ile, İran'la, Suriye ile, Çin'le ittifak yapacaksınız Türkiye'deki Türk'ü savunmak için. Dünyadaki Türk'ü savunmak için de Rusya ile, İran'la, Türk efendim Çin'le e, e, ittifak yapacaksınız.
Tamam.
Bunlar matematik şeyler.
Doğu Bey, eleştiriler getirdiniz.
Böyle evet.
Yavuz Bey de yanıt versin. Buyurun Sayın
Evet, bakın ne
Beyefendi,
Ağıralioğlu.
yapıyor orada? Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti vatansever bir tavır alıyor. O önergeleri reddediyor. P K K ile beraber beyefendiler ondan sonra Çin zulmünü takbih eden iki önerge veriyorlar ve e, bu şekilde o yüzden zaten onların Türkiye'de iktidar olması bir Amerikan projesi bu.
Tamam.
Amerika Doğu Türkistan'da o teröristleri destekliyor.
Doğu Bey, bir müsaade edin.
Aynı P K K'yı desteklediği gibi.
Yavuz Bey söz vereceğim size. bir milyon Uygur Türk'ü, bir milyon Uygur Türk'ü toplama kamplarında tutuluyor.
Evet. Yalan bunlar. Yalan. Baştan aşağı yalan. Ben Yavuz Bey'i de davet ediyorum, Resul Bey'i de davet ediyorum.
Emperyalizmin oyunu mu diyorsunuz bunlar?
Oyun değil. Nasıl P K K ile ilgili propagandalar var. P K K'yı şöyle kesiyor
beyefendi, uluslararası
Hayır, ben ben baharda
Türkiye, böyle
Söz vereceğim size.
Urumçi'ye gideceğim.
kesiyor.
Bir dakika Resul Bey.
Bunlar yalan.
Ben bahar Urumçi'ye gideceğim.
Onlar aynı bizim köy enstitüleri gibi belli eğitim, Çince
Gerçekten gideceğim.
köy
öğreten, meslek öğreten, eğitim yapan kamplar. Şafak Gazetesi'nin muhabirleri de gitti. Milliyet Gazetesi de gitti. Aydınlık Gazetesi de gitti. O kampları da gördüler. Bunlar bilmem öyle öyle kamp.
Belgesellere göre o kamplarda gardiyanlar var, güvenlik güçleri var. Neden var?
Öyle bir şey yok.
Bazı belgeseller.
Tabii. Oradan geldi, fotoğraflar geldi, o yalanlar çıktı, öldürülenler, iki gündür de çıkan yalanların hepsi şey yapılıyor, tekzip ediliyor ve görüşülüyor.
Tamam. Peki Yavuz Bey'e anladım.
Öyle bir şey yok. D A H'lıları savunuyorlar. Bakın D A H'a karşı mücadele ediyorsak Çin'deki D A H'a karşı da mücadele edeceğiz.
Tamam. Şimdi İYİ Parti ile ilgili eleştirilerde bulundunuz.
Suriye'deki. E buyurun, buyursunlar.
Yavuz Bey, e, Sayın Ağıralioğlu onlara yanıt vermek ister herhalde. Buyurun Yavuz Bey.
Beyefendi,
Siz oy vermediniz mi P K K ile beraber mecliste?
beyefendi, beyefendi, P K K'lıların P K K'lıların Doğu Türkistan'ı suistimal ederek Türk yurdundan toprak talep etme cüretine Doğu Türkistan'ı alet etmeleri başka bir hevestir.
Siz de kendiniz de oy kullandınız değil mi? P K K ile beraber oy... Buna cevap verin.
Bu heveslere sizin de alet olduğunuz zamanlar vardır beyefendi.
Ama orada sizin aklınızın başına gelmesi lazım. Niye P K K ile yan yana oy veriyorsunuz?
Bizimle ilgili cümle kurarken Doğu Bey, Doğu Bey,
Onu bir düşünmeniz lazım.
Doğu Bey bir dinleyin efendim.
bizimle ilgili cümle kurarken bizi P K K ile lafzen bile bir araya getiremezsiniz. Bizim zihnimizde bile.
Siz oylamada berabersiniz.
Ya bu P K K'lıların Doğu Türkistan'ı mevzu ederek Türk topraklarına göz dikme teşebbüsüdür.
Ben getirmiyorum ki, siz berabersiniz. P K K Türkistan.
Doğu Türkistan'da ne varsa burada da Türkler bize aynısını yapıyor deme teşebbüsüdür bu.
E o zaman bu bir uyarı değil mi?
Bize değil, bu size uyarı. Biz diyoruz ki Doğu Türkistan'ı biz bu toprakları Romen Diyojen'den aldık beyefendi. Bu toprakları kılıç hakkı olarak aldık. Burada biz bu toprakları P K K'dan almadık.
Doğru, bu doğru değil.
Abdullah Öcalan'dan da almadık.
Bunlar
Kendi topraklarımızda hak talep etmek için Doğu Türkistan'dan, Doğu Türkistan'da yapılandan kendilerine pay çıkarma hevesleri başka bir şeydir. Biz, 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 biz Amerika projeleri bunlar dedikleriniz şundan ibaret beyefendi.
Amerika sizi beraber ikinizi aynı safa getiriyor. Amerika projeleri bunlar. E tabii. Çünkü Doğu Türkistan'ı karıştıran Amerika, Doğu Türkistan'ı nasıl P K K'yı, Doğu Türkistan'ı karıştıran Amerika.
Beyefendi, Çin'in bölgedeki böl Suriye'yi de karıştıran,
Ben, ben bir haber vereyim size.
Be- bekleyin, bekleyin.
Sizin müttefikiniz Amerika
beni lütfen sözümü
Bitirsin size söz
mı Çin mi?
kesmez misiniz lütfen?
Bakın parti bu siyah.
vereceğim zaten.
Ya sözümü kesmez misiniz lütfen?
Peki buyurun buyurun.
Sonra söyleyin lütfen.
Doğu Bey bir konuşsun Sayın Yavuz Bey
Buyurun. Buyurun.
Bizim bu mevzudaki hassasiyetimiz şundan ibaret.
Ağıralioğlu.
Siz ve sizin vesilenizle, sizin gibi düşünenlere de söyleyelim. Evet. Efendim orada Doğu Türkistan'da otuz beş milyon Türk var. Kadim Türk yurdudur orası. Bizim kanaatimiz bu. İnancımız bu, kavlimiz bu. Orada yaşayanlar Türktür. Toprağın altı da Türklere aittir, üstü de Türklere aittir. Devlet de vardır, işgal edilmiştir. Bu bizim kanaatimiz şimdi.
Birisi de gelir derse ki Türkiye'yi siz işgal ettiniz, Alparslan işgal etti derse ne yapacağız?
Efendim önemli değil. Var olduğumuz biz, bu öyle değil, öyle değil. Bu bizim için şöyle.
Yani
Efendim orada Türklere zulmediliyor. Türkler yutulmaya teşebbüs ediliyor. Kamplarda asimile ediyorlar. Asimile ediliyorlar. Efendim bizim oraya verdiğimiz destek Amerika'nın Çin'le ilgili politikasını yaşıyormuş. Bize ne? Biz ne zaman kendi kardeşlerimizin, kendi soydaşlarımızın, kendi canımızdan olanların çektiği zulme seyirci kalmayalım. Bir şey dersek Amerika'ya yarıyor diye bunu yutalım hevesle düştük. Ne zaman düştük? Dolayısıyla Amerika'ya yarıyor, Rusya'ya yarıyor gündemi değil. Orayla ilgili gözlem raporları var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda hükümetine nezaret eden kadronun sessizliği sizi teyit etmez. Dünyanın bu memlekette o kamplarla ilgili gözlem raporlarının detaylarına bakın lütfen. Kamplar varmış da zannedersiniz ki normal millet eğitim kamplarına gidiyorlarmış gibi. Girişi mecburi, çıkışı yasak. Röportajlar yapılacağı zaman bu röportajlara konu olan adamların dışarıdaki aileleri tehdit ediliyor. Çocuklar var. Tayyip Bey, Tayyip Bey'in bu sessizliğini ona yakıştıramadığım için söylüyorum. Bu bizim için şöyle bir meseledir. Efendim Sümeyye kızımızı, Tayyip Bey'in kızını ya da evladı Bilal'i bir tarafa koysunlar, altından da dağ etsinler bir tarafa. Altından dağa gözü düşer mi Tayyip Erdoğan'ın? Düşmez. Hükümetteki arkadaşlarımızı söylüyorum. Dünyanın bütün finans imkanları, kanalı finanse edecek imkanları getirsinler. Çocuklarını bir tarafa koysunlar. Çocukları mı kanalı yapacak finanslar mı deseler çocuklarını tercih ederler. Dolayısıyla bizim orada tercihimiz, bizim orada tercihimiz Türklerdir, kardeşlerimizdir.
Peki.
Biz şimdi Libya'ya gideceğiz.
bizim de tercihimiz öyle.
Libya'ya bizi borçlandırıyorlar. Neymiş? Efendim orada sorumluluklarımız da var tabii ki.
Libya'daki sorumluluğumuz Trablus'tan önce de vardı. Kaç yüzyıllık Türk toprağıdır orası. Kaç yüzyıl bize emanetti. Oraları bekliyoruz. Efendim Libya'ya gitmemiz lazım, mecburuz. Suriye'ye gideceğiz, mecburuz. Efendim dünya Arakan'a gideceğiz, mecburuz. Hepsine mecburuz. Ama Çin'e Türklere ettiği zulümden dolayı hiçbir şey demeyeceğiz. Niye efendim orada DAEŞ'li birkaç tane terörist, yirmi bin terörist varmış. Onları bahane ederek Çin'in Doğu Türkistan'da Türkleri yutmasına sessiz kalacağız. Ya lütfen cümlelerinizi kurarken otuz beş milyon Türk'ten bahsediyorsunuz. otuz beş milyon. Yani burası otuz beş milyon Türk'ün bir buçuk milyar Çin'in tasallutu altında kalıp yutulma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bir yeri konuşuyorsunuz. Ne kadar rahat konuşuyorsunuz. Yani Irak'a, Libya'ya cümle kurarken kurduğunuz cüretkar cümlelerin yüzde birini kuramıyorsunuz buraya. Bize P K K ile beraber olmak ithamında bulunuyorsunuz. Beka Vadisi'nde bizim bir tane resmimiz yok.
Hayır, beraber oy verdiniz diyorum.
Bizim resmimiz yok bir tane. Abdullah Öcalan'la bizim resmimiz sizin var.
Benim resmim var, iftihar ediyorum o resimle.
Sizin var.
<laughs> Benim
Emin misiniz Doğu Bey o
Ben sizin beyefendi,
ben oraya te- teslim
resimde?
ben, ben sizin Doğu Bey, ben Doğu Bey, ben sizin, bak ben sizin şu tekamülünüzü çok beğeniyorum.
almaya, evet iftihar ediyorum. Ben işte böyle akıllı politika yaptığım için, evet.
Eskiden Mao'yu ve Abdullah Öcalan'ı savuyor, savunuyor olmaktan öldürdüğü Türk'ün, tabii tabii öldürdüğü Türk'ün haddi hesabı yok.
Mao büyük adam. Bakın tekamül diye bir şey. Mao, Atatürk, Lenin, bunlar çağımızın büyük büyük devrimcileri. Oo, oo, oo.
Ya Mao'yu, Stalin'i savuna savuna bir hal oldunuz. <laughs> En son Abdullah, bu tekamülünüzü çok beğeniyorum. Şimdi Tayyip Erdoğan'ı sevin, savunuyor olmanıza bayılıyorum.
Vallahi.
Yani bu bir tekamül. Ya Mao'dan Tayyip Erdoğan'a te, ge, tabii, tabii, çok iyidir o.
Mao'dan Tayyip Erdoğan'a diye bir şey.
Ya bu tekamüle bayılıyorum.
Biz vatanımızı savunuyoruz, halkımızı, milletimizi ve Türk devriminin hedeflerine ilerliyoruz.
Ben bunu beğeniyorum ama biraz daha mesafe kat etmeniz lazım. Biraz daha mesafe kat etmeniz lazım. Ruslarla ilişkimizi savunduğunuz kadar oradaki Türklerin hakkını, hukukunu savunmak noktasına gelmeniz lazım.
Biz koruyoruz, biz koruyoruz.